Arkadaşlar selamlar. TamirEdenAdam YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda şu an ekranda görmüş olduğunuz Android multimedya sistemi ekran montajını anlatmaya çalışacağım. Uzun zamandır merakla beklediğiniz ve her videoda sormuş olduğunuz multimedya ekran montajı videosu ne zaman gelecek konusuna bugün nihayet el attık arkadaşlar. Bu videomuzda bu sistemin tüm detaylarını, gerekli malzemelerin nereden temin edileceğini, hangi noktalara dikkat edileceğini tek tek anlatmaya çalışacağız arkadaşlar. Öncelikle bu sisteme neden gerek duyduk, ekranı neden yukarıya koymaya karar verdik, onlardan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Astra H'ın ön konsolu dik bir şekilde duruyor. Diğer araçlara göre biraz daha dik olan konsol. Buraya double ekran teyp konulduğu zaman burada ekranın kontrol edilmesi zorlaşıyor. Güneşli havalarda biraz daha aşağıya eğilip ekrana bakmanız gerekiyor. O nedenle bu da sürüş esnasında ya da teybi kontrol etme esnasından zorluk teşkil ediyor. O nedenle buradaki teybimizi sabit burada bırakıp içerisinden ekranını söküp yukarıya bilgi ekranının olduğu yere bilgi ekranını da oradan alıp teybin içerisine montajını yaptık arkadaşlar. Böylelikle ne değişmiş oldu? Yukarıda ekranımız yatay bir şekilde duruyor oldu ve görüş açısından çok çok iyi oldu. Kontrol açısından çok çok iyi oldu. Araca farklı bir hava kattı arkadaşlar. Buradan işte gerek sürüş esnasında navigasyon kullanırken yolu takip edebiliyorsunuz. Geri görüş kamerasından arka kısmı kontrol edebiliyorsunuz. Yani bu işlemlerin hepsini yapabilmek için ilk etapta aşağıda duran ekranda kafanızı aşağıya eğmeniz gerekiyordu arkadaşlar. Ekranı tam olarak görebilmeniz için. O nedenle böyle bir çalışma yaptım. Gayet güzel oldu. Severek kullanıyorum şu an. Sizlere de tavsiye ederim arkadaşlar. Bu sistemde en önemli parça yukarıda görmüş olduğunuz ekranın çerçevesi arkadaşlar. Ekran çerçevesini arkadaşlar cid ekran çerçevesi alarak onun kenarlarını kalıpçı frezesiyle kesip gerek işte eğe ile gerek freze ile ekran boyutuna kadar küçülttüm. Daha sonra ekranı oraya yapıştırdım arkadaşlar. Bununla ilgili farklı çalışmalarda bulunan arkadaşlar var. İşte bu ekranın çizimini çıkarıp 3D yazıcıda bastıran arkadaşlar var. Onunla ilgili de o dosyaları temin edip açıklama kısmına ekleyeceğim arkadaşlar. Oradan temin edebilirsiniz.
Daha sonra flex kablolar gerekiyor. Bu teyp içerisinden yukarıya kadar uzatabileceğiniz flex kablolar gerekiyor. O kabloları da temin ettik. Onları da nereden bulabileceğinizi açıklama kısmına yazacağım arkadaşlar. Daha sonra şurada görmüş olduğunuz siyah bir çerçeve var. Siyah ince bir plastik malzemeden bilgi ekranının boyutunda buraya kesip yerleştirdim. Bilgi ekranını da ona yapıştırdım arkadaşlar. Şu an görmüş olduğunuz gibi bilgi ekranında tüm değerler aynı şekilde görünmekte. Bilgi ekranının ledlerinde değişiklik yaparak rengini değiştirdim arkadaşlar. Turuncu olan rengi beyaz yaptım. O da daha bir değişik bir hava kattı. Şimdi bu sistemi tamamen yerinden söküp birlikte gerek konsolun nasıl söküleceğini gerek bu ekranı buraya nasıl montajını yapılacağı konusunda çalışmaları birlikte yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar, konsolu yerinden sökmek için şuradaki el frenin altında bulunan kapağı yukarıya doğru kaldırıp kenarıya alıyoruz. Daha sonra şu kısımda iki adet civata var. Bunları söküyoruz arkadaşlar. Bu plastik parçayı yukarıya doğru kaldırıp geriye doğru çektiğiniz takdirde şu şekilde çıkarabiliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra dilerseniz bunu şu şekilde şuradan el freni körüğünü ayırarak tamamen çıkarabilirsiniz. Bu size kalmış. Körükten ayırıp bu parçayı buradan çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra burada küllüğümüz var. Bunu da buradan yukarıya doğru kaldırıp şurada iki adet soket mevcut. Bu soketleri çıkarıp bunu da aşağıya alabiliriz. Daha sonra arkadaşlar şurada altta hemen iki cıvata daha mevcut. Bu cıvataları da yerinden söküyoruz. Buradaki konsolu söktükten sonra teybi yerinden çıkarmamız gerekiyor. Teybi yerinden çıkarabilmemiz için 4 adet şu tarz ince bir tornavida ya da metal bir parçaya ihtiyacınız var. Şuradaki 4 adet deliğe bunları sokuyoruz. Bunları taktırdıktan sonra iki elinizle, bir elinizle buradan tutup diğer elinizle buradan tutup teybi öne doğru çekiyoruz. Teybi öne doğru çektikten sonra arkadaşlar şu altta iki vida daha mevcut. Bunları da söküyoruz. Daha sonra bu önümüzdeki konsolu öne doğru çektirip tırnaklarından çıkartıp yerinden alabiliyoruz. Daha sonrasında üst kısımda ekran ve ekranın altında iki adet vida mevcut. Bunları direkt zaten bu konsolu söktüğünüz takdirde göreceksiniz. O iki vidayı aldıktan sonra ekranımızı aşağı doğru çektirip öne doğru alabiliyoruz. Arkasında kablosu mevcut. Kablosunu da soketinden çıkarıp tamamen serbest bir şekilde aşağıya alabiliriz.
Arkadaşlar bu kısmı niye anlattım? Bu kısmı konsolun sökülmesi hakkında bilginiz, fikriniz olması adına anlattım. Sökerken kafanıza takılanlar olabilir. Bu kısmın üzerinden geçmek istedim arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz sistemi tamamen yerinden söküp öncelikle yerde neyi nasıl yaptığımı anlatacağım. Daha sonra birlikte montajını yapacağız arkadaşlar. Geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sistemimizi aşağıya indirdik. Burada dokunmatik ekranımızı uyarlamış olduğumuz çerçevemiz mevcut. Daha sonra flex kablolarımız mevcut. Üst konsolda bulunan bilgi ekranımız mevcut arkadaşlar. Onu gördüğünüz gibi Android double ekran teybimizin iç kısmını uyarladık. Son olarak da teybimiz mevcut arkadaşlar. Videonun başında da bahsettiğim gibi buradaki en önemli nokta ekran çerçevesi arkadaşlar. Teybimizin dokunmatik ekranına göre bu çerçeveyi kalıpçı frezesiyle kenarlarını kesip ekran boyutuna getirene kadar erittim, küçülttüm. Daha sonra gördüğünüz gibi kenarlardan yapıştırdım arkadaşlar. Şu kısımlarda bir miktar boşluk kalıyordu kenarlarda. Buraya da görsel açıdan kötü olmayacak şekilde bu tarz bir plastik parça uyarlayıp buradaki işlemi bitirdim arkadaşlar. Daha sonra burada ekranı aldığımız için, yani şu iç kısımdaki dokunmatik ekranı söktüğümüz için boşluk oluştu arkadaşlar. Bu boşluğa şuralardan ölçü alarak dikdörtgen şeklinde plastik bir parça kestim. Kestiğim plastik parçanın iç kısmını da bilgi ekranının görünen kısmı kadar, yani buradaki değerlerin tamamını görülebilmesi için iç kısmını da ona göre ölçülendirip kestim. Daha sonra bilgi ekranını buraya yapıştırdım. Burada şöyle bir detay var arkadaşlar. Benim teybimde bilgi ekranını teybin iç kısmına yerleştirirken, şu kısma yerleştirirken alt kısımdaki anakartı çarpıyordu. O nedenle bilgi ekranının orta kısmında bulunan aydınlatma devresini yerinden söktüm. Tamamen çıkardım. Onu iptal ettim. Onun yerine iç kısma LED aydınlatma uyguladım arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz beyaz kısmın, şu beyaz çerçevenin arka kısmına beyaz LED aydınlatma uyguladım. Dolayısıyla bunu içeriye koyduğum zaman artık hiçbir şey bir yere çarpmıyor. Bilgi ekranını buraya uyarlayıp yapıştırdıktan sonra arkadaşlar şurada teypte, biliyorsunuz teybin üst kısmında CD DVD okuyucu mevcut arkadaşlar. Bu uygulamayı yapabilmek için bu CD DVD okuyucu iptal olması gerekiyor. Aksi takdirde bilgi ekranı buraya sığmıyor. Burada CD DVD okuyucuyu buradan kaldırıp boşa çıkardım arkadaşlar. Daha sonrasında gördüğünüz gibi bu ekranı Şu şekilde, yani güzel bir şekilde herhangi bir yere çarpmayacak şekilde kademe kademe adım adım her tarafı kontrol ederek bu ekranı buraya yerleştirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son olarak bu şekilde bir görünüm kazandı. Daha sonra arka kısımda civataları mevcut. Onları takacağız yerlerine. Tabii onları takmadan önce şuradaki tuşları kullanabilmek için, aynı zamanda ekranın çalışabilmesi için bu flex kabloları kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu flex kabloları 60 santim uzunluğunda aldım. Buradaki anakarttaki bağlantıdan yukarıdaki, yani şu ekranı taktığım yere kadarki olan mesafeyi karşılayabilmesi amacıyla bunları 60 santim yaptırdım arkadaşlar. Belki kendi kendinize soruyor olabilirsiniz. Yani ekranın kendi kabloları yok muydu? Neden uzun kablo yaptırdınız diye soracak olursanız ekranın kabloları bu şekilde kısa arkadaşlar. Dolayısıyla anakarttan yukarıya doğru yetişmeyecek. O nedenle onun yerine 60 santim uzunluğunda bakın aynı pin sayısına ait, yani bu kablonun uzunluğunu yaptırdım arkadaşlar. Anakarttan alınan veriyi yukarıdaki ekrana iletebilmesi amacıyla. Arkadaşlar tape kısmında yaptığım çalışmaları anlatmam gerekirse bilgi ekranının buraya sığabilmesi için şu kısımdaki, şu ön kısımda bulunan sacı bakın şuradaki 4 tane civatadan söktüm. Burayı şuralardan kestim arkadaşlar. Bilgi ekranının sığabileceği ebatlarda kestim. Daha sonra tekrar yerine montajını yaptım. Ve bilgi ekranını buraya getirip taktığımda rahatlıkla oturabiliyor arkadaşlar. Herhangi bir sorun yaşamıyorum. Bu kısımlarda kesme, biçme işlemleri yapmanız gerekebiliyor. Şöyle de bir detay var arkadaşlar. Siz sıfırdan cihaz alıp böyle bir işlem yapacaksanız ya da yaptıracaksanız hiç kesme, biçme işlemi yapmadan bu uygulamayı yapan arkadaşlar mevcut. Facebook'taki Opel Astra H grubunda bu konuyu araştırıp bu çalışmanın hiç kesme biçme işlemi yapılmadan nasıl yapılacağı konusunda araştırmalar yaparsanız marka ve modeller hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Arkadaşlar montaj işlemini yaparken öncelikle flex kablolarımı diğer kısma göre daha zor olduğu için öncelikle tape kısmına kablolarımın bağlantısını yapıyorum arkadaşlar. Kabloları ilk etapta yerinden sökerken hepsinin üzerine markalama yaptım. Hangi kablonun nereye girecek konusunda daha sonrasında problem yaşamamak için bunları işaretledim arkadaşlar. Kabloları yerine takıyorum.
Kabloları içeri doğru aldım. Daha sonra şu kısımdan bilgi ekranına çarpmaması adına şu şekilde yanaştırıyorum aşağıya doğru arkadaşlar. Aynı şekilde bilgi ekranının kablolarını da içeriye doğru salıyorum buradan. Bilgi ekranını yerine takıyorum arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi kablolarımı taktım. Şu an civatalarını takma işlemi kaldı. Daha sonra ön çerçevenin şu kısımlarda civataları mevcut. Bunları takıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi teybimiz buraya kadar hazır. Bu arada söylemeyi unuttuğum bir nokta var. Teybin arka kısmından, soğutucudan şuradan bir kanal açtım arkadaşlar. Bunun sebebi bu kabloları buradan geçirebilmek. Aynı zamanda üst kısımda bulunan bilgi ekranının kablosunu da aşağıya indirip buradan teybin içerisine getirebilmek amacıyla soğutucudan bir miktar bir keserek bir kanal oluşturdum buraya. Daha sonra bu kabloların hepsini yukarıya ekrana taşıyacağız arkadaşlar. Kabloları taktıktan sonra bakın bir sürü kablo oldu. Kabloların zarar görmemesi için hepsini şu şekilde üst üste getirip bunları şu şekilde bir kağıt bantla birbirine bunları sabitleyeceğim arkadaşlar. Bunlar bu şekilde tek parça halinde durursa montajı daha kolay olacaktır arkadaşlar.
Kağıt bantla bunları birbirine sabitledim. Kağıt bantla yaptım. Sökmesi daha kolay oluyor. Kolay kolay zarar görmez bu şekilde. Gördüğünüz gibi tek parça halinde bunu konsolun arka kısmından yukarıya çıkarıp ekranıma ulaştırıp bunları da ekranıma takacağım arkadaşlar. Şimdi tekrar aracımızın içerisine geçip teybimizin ve ekranımızın montajını yapmaya devam edelim. Arkadaşlar sıra geldi montaj işlemine. Montaj işlemini yapmadan önce şurada üst kısımda bir kablo mevcut. Bu bilgi ekranı kablosu arkadaşlar. Bu kabloyu buradan geriye sürüp teybin olduğu kısımdan dışarıya doğru çıkarıyorum. Bunu buraya getirmemin sebebi biliyorsunuz bilgi ekranını teybin içerisine yerleştirdik. Bu kabloyu da bilgi ekranının soketine gireceğiz arkadaşlar. Daha sonrasında şu çerçeveyi şu şekilde yerine getiriyoruz. Şuradan kablosunu girelim. Buraya kadar getirip tam montajını yapmıyorum. Burada bekletiyorum bunu. Daha sonra arkadaşlar teybimi getirip şu hazırlamış olduğum kabloyu şu arka kısma, yani içeriden bilgi ekranının kablosunu aşağıya sarkıttığım gibi bunu da buradan yukarıya doğru çıkarıyorum arkadaşlar. Bu işlemi yaparken benim gibi aynı şekilde şu torpido gözünü sökerseniz daha rahat yaparsınız bu işlemi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kabloları yukarıya çıkardım. Bu noktada konsolu öne doğru çek şu şekilde açıp ekranın kablolarını burada bağlayıp daha sonra ekranı yerine takacağım. Ekrana zarar vermeden kablolarını tek tek ekranına giriyorum arkadaşlar.
Kabloları taktım. Kabloları taktıktan sonra bilgi ekranını şu şekilde yerine oturtuyorum arkadaşlar. Ekranı yerine taktıktan sonra alttan hemen aşağıya düşmemesi için cıvatalarını sabitliyorum. Bu kısımda bu kadar. Şimdi bu konsolu yerine oturtup daha sonra teybimi bir miktar öne alıp arkadaki soketlerini takacağım ve tekrar teybimi yerine kapatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ekranımızı yerine taktık. Herhangi bir kıpırdama, sallanma yok. Cıvatalarını güzelce oturtturduk. Şimdi buradaki konsolu yerine oturtabiliriz arkadaşlar. Evet, konsolumuzu da yerine taktıktan sonra yine teybimizi bir miktar öne doğru alıyorum. Öncelikle teybin bağlantılarını yapıyorum arkadaşlar. Teybin bağlantısını yaptıktan sonra arkadaşlar şu kablolarımı şuradaki kanala yatırıp teybi çerçevesine oturtuyorum arkadaşlar şu şekilde. Burada en son olarak şurada bakın yukarıdan aşağıya indirmiş olduğumuz bilgi ekranının soketi var. Bu soketi şu şekilde ters çevirip kabloları yine zarar vermeden ekranın soketine takıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi bilgi ekranı takınca ışığı yandı, söndü. Son olarak öne doğru çekmiş olduğum kabloları arka taraftan geriye doğru çektirip teybimin yerine tam oturmasını sağlayacağım arkadaşlar. Böylelikle işlem tamamlanmış olacak. Teybimi de tamamen yerine oturtturdum. Şimdi ilk olarak kontağı açacağım. Hep birlikte göreceğiz.
Evet, cihazımız şu an açılıyor. Bilgi ekranımız aynı şekilde devrede. Evet, Opel logomuz geldi. İlk açılışı biraz uzun sürebiliyor arkadaşlar bu tarz cihazların. Ama sonraki açılıp kapanmalarda hızlıca açılabiliyor. Cihazımız açıldı arkadaşlar. Android Multimedya ekran montajı bu şekilde. Bu işlemi farklı farklı aşamalarda yaptığım için her adımın videosunu çekemedim arkadaşlar. Fikriniz olması amacıyla böyle bir video çektim. Yani bu tamamen bir bilgilendirme videosu arkadaşlar. Yani bu işlemin nasıl yapıldığını kafanızda soru işaretlerinin ortadan kalkması amacıyla çektim. Bu videoyu adım adım uygulayın. Aynı işlemi kendi aracınıza yaparsınız diyemem. Çünkü alacağınız double ekran teyp benimkiyle farklılık gösterebilir. Bu video sadece bu iş için fikrinizin olması amacıyla çekildi. Yorumlarınızı da ona göre yaparsanız memnun olurum arkadaşlar. Bu tarz videoların devamını gelebilmesi için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı ve görüşlerinizi yorum kısmından bize bildirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.